Ö sesi cümle okuma çalışmaları. Ö, mer, Ömer, ön, lük, önlük, tak, tı, taktı. Ömer önlük taktı. Me, li, ke, Melike. O, ko, nu, konu. Ö, nem, li, önemli. Melike, o, konu, önemli. Ö, nal, Önal. Örtü, örtü, ört. Önal, örtü, ört. Ö, mer, Ömer. Tö, re, ne, törene. Ka, tıl, katıl. Ömer törene katıl. Su, na, Suna. Ön, le, mi, ni, önlemini. Al. Suna önlemini al. Ö, ner, Öner. Ö, te, ki, öteki. Ka, le, mi, kalemi. Al. Öner, öteki, kalemi al. Murat, Murat. A, Ta, Tür, Kü, Atatürk'ü. Ör, nek, örnek. Al. Murat, Atatürk'ü örnek al. Ö, mer, Ömer. O, ku, mak, okumak. Ö, nem, li, önemli. Ömer, okumak önemli. A, li, Ali.
İki, iki, ton, kömür, kömür. Sattı, sattı. Ali 2 ton kömür sattı. Es, ma, Esma. Ön, lük, önlük. Taktı, taktı. Esma önlük taktı.